Projesi olarak da anılan Saraybosna Saraybosna yolunda olacak.
Güllerin dikeni batmasın diye sakındım senden dönersin diye.
Ekim 2019 tarihinde tamamlanan projeler Bosna Hersek ayağının daha da hızlandırılması için atılacak adımlar.
Aşkımı sevgimi serdim önüne, canın sağ olsun dönmezsen dönme.
İki ülke arasında ticaret hacminde büyük bir azalma olması, ortamlarda yaşayan soydaşların olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan bölgeyi Saraybosna'da geçirecek. Ertesi gün temaslarına Karadağ'ın başkenti Podgorica'da devam edecek.
Aşkımı sevgimi serdim önüne, canın sağ olsun dönmezsen dönme.
Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Çorum'da muhtarlar, kanaat önderleri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle bir araya geldi. İktidar olursak Suriyelileri davul zurnayla ülkelerine göndereceğiz diyen Kılıçdaroğlu, izleyecekleri yolu da açıkladı.
Anlayacaksın, anlayacaksın, en sonunda beni
CHP lideri yaşanan mülteci sorununu da Avrupa'ya
Bizim iş insanlarına diyeceğiz ki kardeşim gidin orada fabrikalar kurun.
anlayacaksın. Yolarsın saçını, düşersin yollara, sen beni daha çok anacaksın.
Size her türlü teşviği veriyorum. Fabrikalar kurun. Evin var mı? Var. Fabrikan var. Okulun var. Kreşin var. Yolun var.
Yolarsın saçını, düşersin yollara, sen ben daha çok arayacaksın.
İş yerin de var. Davulla zurnayla hepsini göndereceğim davulla zurnayla. Gidecekler kendi ülkelerinde çalışacaklar.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Çorum'da Suriyelileri davul zurnayla ülkelerine göndereceğiz dedi. İzleyecekleri yolu anlattı.
Önce kardeşim büyükelçilikleri açacağız karşılıklı. Bizim büyükelçi Suriye'de, onların büyükelçisi Türkiye'de olacak. Oturup anlaşacağız. Suriyelilerin yolunu, köprüsünü, okulunu, kreşini, evini yapacağız. Avrupa Birliği fonları hepsini yapacağız. Bizim müteahhitler yapacak.
Anlayacaksın, anlayacaksın, sen beni daha çok arayacaksın.
Kılıçdaroğlu daha sonra Çorum Organize Sanayi Bölgesi'nde faaliyet gösteren Ravko Holding'e gitti. Kent merkezindeki esnafa verilen teşekkür Kanaat Önderleri ve sivil toplum kuruluşu temsilcileriyle de bir araya geldi.
Yolarsın saçını, düşersin yollara, sen beni daha çok
Kemal Kılıçdaroğlu Mısır'da ise gençlerle buluştu.
Efendim terörle mücadele gündemiyle devam edeceğiz ki o mücadelenin Muhteşem Dengesi bölgesinde büyük bir kararlılıkla devam ediyor.
arayacaksın. Yolarsın saçını, düşersin İstanbullara, sen beni daha çok arayacaksın.
Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen son operasyonda 5 PKK'lı terörist daha etkisiz hale getirildi. Bu açıklama